Buzdağının altında yani aslında bir sürü fedakarlık vardı. Pes etmemek vardı. Ee, üzülmek vardı. Kaybedip yeniden başa <laughs> dönmek vardı. Buzdağının altı bunlarla dolu. Buzdağının üzerine çıktığında her şey çok parlak, çok güzel. Ay buraya geldi, işte bir yarışmayı kazandı da bak neler yaptı gibi bir şey var. Ama oraya gelene kadar ben neler çektim <laughs> bana sor yani. Hani sokaklarda çaldım, vapurda çaldım, küçük barlarda çaldım, mekanlarda çıktım. Bazen istemediğim müziği yaptım sadece para kazanmak için. Bazen hiç çenesini çekmeyeceğim insanların çenesini çektim. Tahammül ettim onlara bir şey öğrenebilmek için. Mesela çok egoist biriyle denk geliyorsun ama çok iyi bir müzisyen. Ondan alman gereken bir şey var. Onu alana kadar çekeceksin onu. Çektim yani, sabrettim. Kendimden hiç ödün vermeyerek bunları yaptım ama. Bunun da kırmızı kalemle altını çizmek isterim. Çünkü ben buraya geldiğimde ne bir aranjör, ne bir prodüktör, ne bir şirket, hiçbir şey tanımıyordum. Öğretmenliği bırakıp sokakta başladım. Tamamen sıfırdan başladım. Yavaş yavaş küçük adımlar, e, tekrar başa dönmeler, bir şeyler yapmalar, umutsuzlar, kırgınlıklar. Bütün bunlar oldu ve en sonunda kendim yine öğrenip YouTube'a nasıl video yüklenir, nasıl yapılır bu işler, işte bunlar nasıl oluyor, nasıl ses kaydı alırım, bilgisayarda bunu nasıl yaparım.